Hazır mıyız gençler? Evet, bugün ikinci idmanımızı yapacağız. Normalde Çayırova'nın sahasına yapacaktık ama küçük bir aksilik sebebiyle bugün oraya gidemiyoruz. Ama geri kalan antrenmanlarımızı orada yapacağız. Onu ayarladık. Şimdi bugün onlar bilmiyor ama bugün topla çok işimiz yok. Bugün savunma çalışacağız. Birazcık savunma bilgisi öğreneceğiz. Ee, tabii ki bu birebir savunma üzerine olacak. Takım savunması değil doğal olarak. Şimdi her şeyin başladığı, başladığı sahalardan bir tanesi olan Çamlık sahasındayız. Levent Çamlık sahasına gideceğiz. Hatta ben şu an bakıyorum onlar orada. Ben söyledim onlara. Ben gelmeden önce gidin size gösterdiğim ısınmaları yapın. O şut drillini yapın. Bakalım yapıyorlar mı? Yavaştan onları görüyorum ama. Bak bak bak. Beraber yapın. Aynı sırada yapın. Abdül. Aynı anda yap. İyice kasıklarınızı iyi ısıtın. İyice gerin açın. Çok stance yapacağız bugün. Bugün full defans. Stance'ler, stance drill'leri, sprint üstü slide'lar hepsini yapacağız. Bugün senin en sevdiğin gün olacak. Bakalım after'ı nasıl olacak? İlk böylesin, sonunu göreceğiz. Küçül iyice. Pas kanalını kapat. Yükselmeden. Topu rahatsız et. İkinciyi yaptıktan sonra öyle bir top rahatsız nasıl oluyor? Top çalmak için nasıl rahatsız edeceksin topu? Topu nasıl çalacaksın? Sen buradan üstten mi çalacaksın topu? Bak bu el kapattı. Bu el. Bu el topu çalmaya çalışıyor. Bak adam önünde. Topu nasıl çalacaksın başka türlü? Hadi. Evet. <laughs> Sopa, sopa yuttun galiba sen ha? Sopa yuttun galiba. Sende bir odunluk var ha. Bunu çözmemiz lazım. Hadi. Abdü neyi bekliyorsun? Yükselme. Yükselme. Hep aynı. Abdü bak böylesin Abdü. Böylesin. Nereye gidiyorsun? Yükselme. Aynı yerde kal. Bugün işimiz zor. Bugün valla hem sabrımı test ediyorsunuz.
Tamam Ateş bir tık daha iyi. Bir tek kambur duruyorsun Ateş. Birazcık daha insana benzeyen bir formda duralım, olur mu? Yükselme. Evet, yükselme. Bak yükseliyorsun. Sekme. Sekme de. Evet. Köşeden çık Abdü. Köşeye sprint burada. Ha öyle öyle değil mi Abdü? Aynen. Ben bunu anlattım çünkü, değil mi? Böyle anlattım ben. Ben demedim. Sadece boyalı alanın içinde. He ya he. Hadi bakalım bir daha. He ya he. Arkadaşlar fokuslanmanız lazım. Fokus. Bu iş fokus işi. Böyle robot değiliz. Kıçınıza joystick takıp yapamam ben hiçbir şey. Dediğim şeyi orada anlamanız lazım. Koç çıkacak size diyecek ki şunu yapın diyecek. Molada bir şey çizecek. Sahaya çıkacaksın, yapamayacaksın. Sonra koçtan çıkacak böyle. He yapacaksın değil mi? Yapamayacaksın değil mi öyle bir şey? Siz sprint atın, o size yetişemiyorsa zaten o da sprint atıp yetişecek. O zaten stance size yetişemez. Anlatabiliyor muyum? Hadi bakalım başla. Evet. Evet, bir tane daha. Güzel. Çizgileri kapatacağız. Ateş, çizgiye geldiğimiz zaman çizgiyi kapatacağız. Tamam mı oğlum? Stance'e otur. Adamın ayağının oraya gel. Bak adamı tam bacak arana al. Aynen. Bravo. Hadi bakalım başla. Elleri kullanma öyle. Bak ne dedik? Ne dedik? Bir dakika dur. Yetişemediğin zaman ne yapacaktık? Bravo. Yetişemiyorsun artık, belli yani. Patladı götün. Stance'e yetişemiyorsun. Geçti adam seni. Hemen sprint atıp önüne kadar geleceksin. Stance'e oturacaksın, göğüsleyeceksin herifi. Tamam? Benim vaktim bol şu an. Sabaha kadar sana bunu yaptırırım. Hiç problem değil. Sen orada o göğüslemeyi kapatmayı yapmazsan, akıllılık yaparsan, devamlı dikilirsen, dediğim şeyleri yapmazsan sabaha kadar bunu yaptırırım sana. Sizin için o kadar zorlayıcı olmaması lazım değil mi? Siz zaten alt tarafı iki kişi şey yapıyorsunuz. Yarı saha bile değil yani. Burası küçük zaten. Hadi bakalım yapma. İstiyorsan yapma. Bir tane daha yaparız. Başla. Aferin Abdü. Çakallık yapıyor. Bir daha. Sen çakallık yaparsın. Önüne geçersin. Aferin Abdü. Kardeşim kapatmanı yap. Pası verildikten sonra hareket et. O adam sana pası versin. O adam diğerine pası versin. Ondan sonra koşmaya başla. Dilimizin amacı bu. İşte böyle götünden solursun şimdi. <laughs> <laughs> Ay daha dur, daha ilk molayı verdik, daha dur. Abdü, işiniz çok zor arkadaşlar. İşiniz çok zor, çok. Siz zannediyorsunuz bu işler kolay. Öyle gittiğiniz yerlerde size bir şey öğretiyorlar, bir şey yapıyorsunuz zannediyorsunuz. Yaptınız mı hayatınızda böyle idman? He? Daha yarım saat oldu. Daha bir şey yapmadık ha. Sizin saçmalıklarınızı düzeltmekten daha gerçek anlamda bir şey yapamadık yani. Onu söyleyeyim. Boklamasına boklamıyorum. Harbiden böyle yani. Nasıl olacak? Diyorsun ki T B iki ile oynamak istiyorum. Neyle oynayacaksın? Ne, ne vereceksin takıma? Ben seni niye alayım mesela? Bana söylesene. Değil mi? He? Hadi bu iki bin dokuzlu iki bin sekizli. Ha canım kardeşim Clark Kent. He? Seni ben niye T B iki ile seçmesine yollayayım şu an? Niye kendimi rezil edeyim yani? Stance yapamıyorsun daha. Çakallık peşindesin. iki bin sekizli iki bin dokuzlu çocuklara. Abisisin lan heriflerin.
Ama bir rap yapmadım ya.
Domine etmen lazım herifleri. Herif vallahi iyi mi? Abdü senden daha iyi yapıyor. En azından deniyor. Değil mi Abdü? Ha, evet. Aynen. He Abdü. Öyle değil bu işler Abdü. Oyuncu olmak istiyor musun? Tamam. Çalışacağız. Ağlamak yok. Başla. Evet. Hadi bitti mi? Devam et. Üç tane yapacaksın hadi. Sen bir şınav yap. Sen bir on şınav yapıştır. Benim dediğimi yine anlamadığın için. Ne anlattım bir daha anlatmamı istiyor musunuz anlamadıysanız? Anlatayım mı? Geri gel. Ben böyle mi gösterdim? Nereye doğru yönlendireceğiz? Burada baseline'e yönlendireceğiz. Baseline'e yönlendiriyorsak hangi elimize ayağımıza geleceğiz? Evet, bravo. Ayı gibi gelmeyeceksin. Böyle çok dik gelmeyeceksin. Küçülerek geleceksin. Direkt geçirirsin dimdik gelirsen. Hadi. Bir daha. Kardeşim el göster, stance'ini yap. Show up yap demedim. Hadi geç bir daha geri. En baştan hadi. Başla. Çık. Sprint, sprint, sprint. Çık. Çık. E göster, E. Şutu kes. Çık.
Çık. Şut diye bağır şuta çıkarken. Şut diye bağır. Evet. Kolları aç. Evet. Bas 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 bas. Hadi bas. Vur ayakları yere. Vur ayaklarını yere. Sprint. Evet, güzel, devam. Tamam, sayıyorum. Evet, topa müdahale. Tamam, geç. Topa topa. Evet. Tamam, geç. Gördün mü nasıl geçiyorum? Ayağımla terlikle geçiyorum seni. Bravo. Geç şimdi. Bir işte. Hadi güzel. Şut attım. Güzel. Çıkıyorsun. Buna close out deniyor, tamam mı? Dışarıdan şey, içeriden dışarıya pas çıkıyor. Siz o sırada yardımdasınız. Adama yetişmeye çalışıyorsunuz. Close out deniyor işte. Burada olay beni tedirgin etmek. Şut mu atsam, penetre mi etsem, o tedirginliğe düştüğün o bir saniyede adamı yakalayacaksın. Anladın mı? Bana onu vermen lazım yani. Evet, güzel. Geç. Geç. Evet, açıl iyice. Abdi ortada olsun. Çizgilere basalım. Basmazsak saymayacağım. Haberiniz olsun. Başla. Abdi hızlan. Abdi hızlan. Yiğit hızlan. Ateş Yiğit'i geç. Ateş Yiğit'i geç. İnşallah bitireceğim bugün Abdi. Hemen faul atalım. Hemen faul. Hemen. Hemen. üçte sıfıra bir tane artar. Şu an totalde beş tane yapacaksınız. Bir tane yaptınız. dört tane kaldı. üçte sıfır atarsanız saymayacağız. üçte bir. Evet.
İyi, hadi bakalım. Bir tane daha line drill. Hadi geçelim. Eksil yani şu an dört oldu. Yani dört tane daha yapacaksınız. Eklenmedi yani. beş tane yapacaktınız zaten. dört tane kaldı. Tamam. Eksildi işte bir tane. Tamam işte oğlum. Eksilttim. İşte iki. Ben ne dedim size? bir, iki atarsanız bir tane normal eksilteceğim. beş, üçte üç atarsanız üç tane kalmış olacaktı. Hayır. Hadi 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 hadi. En genç sensin ya burada. Abi hadi dedim ya. Beyler hızlanalım Yiğit. Saymam ki, senin attığını sıfır sayarım. Böyle koşarsan. Yiğit bir daha böyle koşarsan senin attığını bir daha saymayacağım. Sen devam edeceksin koşmaya. Hadi bakalım. Allah'a emanet. Hadi ballısın. Airball değil mi o? Güzel. Üç tane kaldı. Hadi bakalım. <laughs> Ateş sokarsa ateşinki bitiyor. Hadi bakalım. Heyecan yapma. Aa, tüh. Evet. Atalım hemen. Abdü gel. Aa, kaçırırsanız yapılmamış sayılıyor. Ne güzel. <laughs> Yemin ederim antrenörlük kadar komik bir meslek yok ya. Tüh. <laughs> Tüh. Evet arkadaşlar. Yetiş onlara. Ah ayağın kaymasaydı var ya sen yetişmiştin de ayağın kaydı. Koş. Hadi biraz tempo. Ateş. Ateş, Yiğit'i geçmezsen saymayacağım. Seninkini saymayacağım. Sen de koşmaya devam edeceksin. Koş. Abdülaziz yetiş abine. Yetiş abine. Abdülaziz geçersen abini atacağım buradan. Aferin sana be. <laughs> Ne oldu? He? Ne, ne oldu? Ne oldu? Yoruldun. Daha bitmedi idman. Daha yüz şınav, yüz mekik, elli squat, elli kalf var. Yapabileceğiz mi? Simitçi. Hadi bakalım. Poz kesme oradan bize.
Acıların çocuğu Ateş. Bugün kardeşlerimin içinden geçtim. Geçmeye devam ediyorum. Şimdi yüz şınav, yüz mekik, elli squat, elli calf yapacaklar. Old school'a döndük. Aynı bizim gençliğimizde bize yaptıkları gibi. Tabii ki biz abartmıyoruz. Bizde normalde daha da fazlaydı. yedi yüz elli tane falan böyle calf yapıyorduk yani bizim zamanımızda. Rahmetli Alper abi vardı, yaptırıyordu bize. O kadar değil. Edepli edepli. Zaten yüz tane yapabilmeleri için uzun süre gerekecek onlar. Ama line drill'ler, mine drill'ler bugün biraz böyle fiziksel gittik. Böyle açık hava falan. Ee, yarından itibaren de Çayırova spor salonuna daha teknik taktik işlerine gireceğiz. Hadi bakalım. Anladın mı? Ben yemem yani şu an onu. Yani elli değil otuz beş yaptım, ben otuz beşi anlarım yani. Değil mi? Anlar mıyım Clark Kent?
Anlar.
Hadi Abdücüm. Abdü böyle mi yapıyoruz? Aferin Abdülaziz. Bunlardan bir şey olmaz, bir tek sende olur. Hop patlayıcı. Aferin sana. Geleceğin oyuncusu olacaksın. iki bin dokuzlusun daha. yüz tane mik yaptırıyoruz sana. İşe bak. Hadi. Bak kardeşin makine gibi yapıyor. Yap bakayım oğlum. Sen var ya makinası makina. Bak nasıl yapıyor bak. Bak. Evet yavrum benim be. Utan, kendinden utan. Sen kaç yaşındasın yavrum?
dokuz.
dokuz. Sen kaç yaşındasın oğlum? on dört.
on üç.
Niye on dört? Yıl, yıl olarak bakarım ben. iki bin dokuzlu değil misin sen?
Aralıkta giriyorum ben.
Ha?
Aralıkta giriyorum.
Bana ne? Biraz daha annen dayansaymış.
Harbi ya. Ben de diyorum ya.
<laughs> Kısmet oğlum, kısmet. Senin bitti mi yüz mekiğin?
Evet.
Aa, ne çabuk.
Yapayım mı elli tane?
Yersen yoğurtları, yersen yoğurtları diye çevirdik onu. Yersen yoğurtları sponsorluğunda yüz tane mekiğini yapmışsın.
Harbi yap.
Bravo. Hadi bakalım. iki bin sekizin gülü. Oyuncu olma potansiyeli olup da bakalım olabilecek misin? Hadi Abdü. Süper süper.
Geçtik bot altına hadi.
Anlaştık mı? Bak. İnandırıcı. İnandırıcı. Topu çektim, çektim, çektim. İnandırıcı tık. Hızlanıyorum. Patlayıcı kuvvet. Anlaştık mı? Mutlaka çembere bakıyorum. Şimdi biraz sonra şunlar olacak. Biraz sonra şöyle gelip böyle bir şeyler, böyle bir şeyler. Hayır bak. İnandırıcı. Çık. Gel bu. Hayır, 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 hayır. Bir daha pas veremiyorsun. Tamam mı? Ömer'e verdim, Ömer pas veremiyor. Tamam mı? Pas bulunduruyor. Tamam mı? Sayın.
Aferin Ateş. Bizim, bizim çocuklar, bizim üçlü farklarını gösteriyorlar. Daha iki idman yaptık ama ve bugün çift idman yapıyorlar. Bugün ikinci idmanları, ona rağmen e, gerçekten şu an buradaki en böyle kendini gösteren üçlü olarak devam ediyor. Bu da ne kadar doğru yolda olduğumuzu ve ne kadar iyi antrenman yaptığımızı ve kardeşlerimin de ne kadar yetenekli ve bunu istediklerini gösteriyor. Bence bu çocuklardan bir şey olabilir. Yani şu ana kadarki Yeliz'i saymazsak en yetenekli üçlü, üçlü grubum olabilir yani.